Oğlum gerizekalı gibi oldu. Takip etti dedim. O cümlem yarım kalmıştı. Ben cümleyi tamamlamak için onu yazmıştım. Among Us, yes, yes, Among Us. Among Us, yes, yes, Among Us. Among Us. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ın 4. bölümüyle sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün Among Us'a tekrardan giriş yapıyorum. Bu sefer daha iyi ve daha dikkatli ve daha güzel oynamaya çalışacağım. İlk 3 video göre normalde doğal olarak daha iyi oynamam gerekiyor. Şu an daha iyi oynamak için çabalayacağım. Hemen hızlı şekilde bir tane odaya giriyorum. Çok hızlı başlayacağını düşündüğüm bir oda. Çok güzel olan bir kılığım var üzerimde şu an. Hileciler, hilecim var. İnşallah hileci yoktur. Hilecilerden ben de nefret ediyorum. Herkesin ettiği kadar. Crewmate'iz. Neyse sıkıntı yok. Hemen çok güzel bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Hızlı şekilde görevlere gideceğim. Hiçbir şekilde vakit kaybetmemem gerekiyor. Hemen şuradaki görevlerimi hızlı şekilde yapayım. Pardon. Bunu ilk kez gördüm. Değil mi? Aa. Oğlum bu ne? Bu ne? Of, basılı tutuyormuşuz ya. Tamam mı? Ya oğlum, gerizekalıyım. Niye başlıyorum ki? Gerizekalı gibi. Bunları yapabiliyoruz mu? Neyse bunları yapayım bari. <laughs> Neyse. Ya of, gerizekalıyım başladım. Toparlayacağım. Kesinlikle toparlayacağım. Kim rapor etti? Joker rapor ettiler. Tamam. Bir yere gitti oyundan zaten. Nerede? Adam yanımda öldürdü oğlum beni. Kimin öldürdüğünü de bu arada hiçbir şekilde fark edemedim. Siz biliyorsunuz. Evet. Ben ölmedim. <laughs> Adam öldüğünü kabullenemiyor. Kabul etmiyorum. Ölmedim ben. Yaşıyorum. Beni duymuyor musunuz? Joker öldün kardeşim sen. Bunu herkes şahit yani. Yalan dolan oğlum bu işler. Nisa. Oğlum çok boş yapıyorsunuz ya. Hadi ya. Zaten ben öldüm. Çıksam mı? <laughs> Çıkıyorum yani. Çok uzattılar. Gir çabuk. Çok güzel. Çok güzel. Sonuncu olarak girmişim. Çok güzel. Evet. Oğlum rengim çalmışlar. O zaman benim rengim kırmızı yakışır bana ya. Kırmızıyı. Tamam. Hadi. Hadi imposter. Hadi. <laughs> Yes be. İşte budur be. Larissa ile imposterız arkadaşlar. Hızlı şekilde başlıyorum. Kendimden hep şüphe ediyorum ben ya böyle olunca. İnsanların benden direkt şüpheleneceğini düşünüyorum. Şurada görev yapacak yerler bulmam lazım. Şunu kapat abi. <clears throat> Geliyor mu acaba yanımda?
Bilmediğim şeye gitmeyeceğim. Genelde garanti olan görevleri yapmayı düşüneceğim. Şuraya dönemiyorsun. Bunu yapıyormuşçasına, tamam mı? Biri gelince direkt doğrayacağız. Şu an burada biri yok ama. Devam edelim. Larissa yanımda. Larisa'yı kessene. 40 saniye kesemiyorum ya. Hayır, bu beni kesin garanti gördü. Orada bekliyor hatta. Çabuk buradan çık, burada olmaz. Abi çabuk. Heh, çok güzel. Abi inşallah şu kamerada biri yoktur ya. Hemen gideyim. Hemen. Hızlı. Çık çık. İnşallah kimse yok. Çünkü vent'e çok dolaşmamak lazım. Tehlike çünkü boşu boşuna. Hiç gerek yok yani. Arkadaşlar hemen kameraya gideceğim. Kameraya gideceğim. Bu birilerini kesiyor herhalde. Şimdi biraz şey oyun da yapmak lazım bunlar. Aha. Vallahi raporladılar. Vallahi raporladılar. <laughs> Arkadaşlar şimdi kendim hiçbir şekilde belli etmemem lazım. Bu kim? Tamam. Olay bu abi. Olay bu. Hadi. Bu sefer olacak. <laughs> Arkadaşlar biraz yalancı olmak lazım. Çünkü oyun <laughs> temelli bu olduğu için. <laughs> Lan oğlum ben yazdım. <laughs> Ne oğlum, salak salak konuşuyorum. <laughs> Salak gibi yazıyorum hızlı hızlı. Oğlum gittim gittim, ne çabuk gidiyorum, ne çabuk gidiyorum ya. <laughs> Oğlum gerizekalı gibi oldu. Abi beni takip etti diyecektim. Mi nasıl denk geldi oraya? Kim dedi? Ben dedim. <laughs> Abi olmaması lazım ya. Takip etti dedim. O cümlem yarım kalmıştı. Ben cümleyi tamamlamak için onu yazmıştım. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ha, şu rengimi verin bana güzel. Evet. Tamam, sen ayrılma. Sen öldür. Sessizce öldür. Crewmates. Boşu boşuna gidiyor. Bu sefer bir imposter var. Bakalım ne olacak. Bakalım hemen kazanabileceğiz mi? Seri bir şekilde devam etmem lazım. <clears throat> Bir impostor olabilir mi? Dur şunun yanına gideyim. Lan görev yok ki burada. Görev yok. Görev var mı? Hepimiz ayrı görevler mi yapıyoruz? Galiba bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. O yeşili izlesene. Şu an pek tehlikeli bir durum ama.
Oğlum nasıl denk geliyorsunuz? Defolun gidin.
Defol git çık. İstemiyorum. Bozdum oyunu. Tamam geldim. Bu sefer bak. Bu sefer kötü değil, tamam mı? Al bu renk benim. Hadi. Impostor olayım. Bu sefer daha güzel oynayacağım. Hadi. Impostor. Tüh be. Bu sefer denk gelmedi. Yine iki impostor var. Çoğunlukla gitmeyi düşünüyorum. Şimdi iki kişiyle gidip de o iki kişinin impostor çıkma olasılığı da var yani. Sıkıntılı mısın sen? Tamam. Sen yap görevini. <clears throat> Ben de görevime gideyim hızlıca. Hemen şuradan görevime bakmam lazım. Şurada bir görev var. Tamam çık hadi devam et. Hızlı hadi seri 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 çok boş yapma. Şurada biri var. Imposter mı ama? Ha, birini rapor ettiler sarı. Sarıyı rapor ettiler. Sarıyı öldürmüşler. Sarı gördüm ben. Imposter oradaydı. Kafeteryadaydı. Yanında kim vardı bilmiyorum. Kim? Kim abi? Söyleseniz ya. Bir yorum yapın. Bir şey yapın. Imposter gitti tamam. Oğlum hadi ya. Kim diyorsunuz yani? Neyse geç ya. Ben de geçtim. İki imposter var. Benim burada görevim var mı? Yok. Devam edelim. Benim elektrikli görevim var. Hemen şuna gideyim. Bunlardan biri imposter. Purple Game imposter olabilir. Ben onu biraz izleyeceğim. Şu elektriğe gideyim ben önce bir. Burada biri var bak. Imposter mı lan bu? Ama hep aynısını unutuyorum ya. Gitsene sen. Abi defol git. Kesin imposter olabilir. Oluyor. Ben hep şüpheleniyorum böyle insanlardan. Ne zaman öyle bir şey olsa başıma geliyor ya.
Bunların ikisi de impostor olabilir. Tehlikeli burası. Gidelim buradan. Evet. Hemen oksijene gidelim. Oksijen mi oluyor burası bilmiyorum. O iki yazdı diye. Hemen bunu yapayım. Çabuk kimse yokken. Ne oldu? Pembe gitmiş. Pembe hangisiydi? Bilmiyorum onu ben. Neyse. Kim? Yazarsanız. Kim? Red mi? İkisi de red yazmış. Kardeşim sizsiniz. <laughs> Evet. Ben valla buna vereyim abi de ben buna şüphelendim çünkü beraber geziyor bunlar. Bence ikisi de impostor olabilir. Arkadaşlar sonuçta bakalım anlayacağız. Ben ikisinin de impostor olduğunu düşünüyorum. Anlayacağız. Evet. Hadi ya. Kahverengi var ama gitmedi. Kimse gitmedi ya. Kırmızıyı da şüpheleniyorlar. Kırmızıyı ben görmedim tabii. Orayı görmedim arkadaşlar. Ben sadece tahminimi söylüyorum. Yaptığım şey çok da doğru değil ama o yüzden ortada kaldık. Şimdi kırmızı olabilirdi yani. Kırmızı değilse eğer yani kırmızıysa sıkıntı. Bak geldi gitti. Onu izleyeceğim. Gerçekten sıkıntı. Çünkü eğer öyle olmuş olsaydı gidecekti şimdi. Kırmızıyı izlemem. Aha. Buraya kim girdi? Buraya kim girdi? Göremedim. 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 Oraya giren kişiyi göremedim. La oğlum oraya giren kişi kim? Ya git. Oraya giren kişi kim? Abi vallahi göremedim ama galiba o ya. Gördüm diyeceğim. Orada görenin rengini gerçekten fark edemedim ya. Çok kötü oldu. Gerçekten <laughs> kötü oldu. Ben kırmızıya veriyorum vallahi. Zaten kırmızı şüpheliydi.
Bak abi kırmızı galiba ya. Kırmızı gitti mi? Tamam. Eğer kırmızı ise kahverengi. Kırmızı mıymış abi? Yes be, ha işte bu be. Ay bunu bu adam da biliyor zaten. Boşu boşuna yazmadılar. Evet. Şimdi hızlı şekilde şuraya gidelim. 46 726. Abi gittik mi? Dur lan dur, defol. Görev yapıyormuş gibi yapabilir. Tam seri. Bunlardan biri imposter arkadaşlar. Purple Guy imposter olabilir. Siz şuradan bir ayrılmayın. Tamam. Beni keserse artık belli olacak. Ben Purple Guy'dan şüpheleniyorum ben. Kahverengiden. Hep şüphelendim. Başından beri şüphelendim. Şüphem devam ediyor. Evet, hemen gidelim. Bir ses vardı. Oğlum öldüm sandım lan. Evet. Kahverengi mi? Abi kahverengi olabilir ama galiba değil ya. Dur bakalım. Biri var ama biri öldürdü. Bunlardan biri, şunlardan biri olabilir. Kim? Blue. <laughs> Eğer mavi değilse benim diyor. Neden? %100 eminmiş. <laughs> %1 milyar galiba. Oğlum tamam hadi mavi. Ben de yandaş oldum ona. Ben de blue yazdım artık hadi. Ver blue'ya. Verin blue'ya, verin hadi. Bye. <laughs> Kime verdiniz? Şuraya bir şey yazdı da. Yalan söylemediğini söylüyor. No. <laughs> It's... O kim oğlum? Liam kim? Gitti mi? Ne oldu? Bakalım. Hadi. Doğru mu? Gitti. Vallahi gitti.
Yes be. Vallahi bildik ha. Helal. Helal takım size be. Güzeldi. Arkadaşlar başarılı olmaya çalışacağım dedim. Bence diğer videolara göre çok daha başarılı bir videoydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeyebilirsiniz. Takipte kalın arkadaşlar. Yorumlarınızı açıklama kısmına belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.